Malatya'da 28 Mayıs tarihinde akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış Yeşilyurt ilçesine bağlı Çarmuzu Mahallesi Bayrak 5. Sokak'ta yaşayan vatandaşlara zor anlar yaşattı. Altyapının yetersiz olduğu bölgede yağmur suları kanalizasyon sularını da taşırırken vatandaşların sağlığını tehdit eder duruma gelen sular evlere doldu. Mahalle sakinlerinden olan ve ailesiyle birlikte yaşadığı evi su basan Yunus Özbey adlı vatandaş şunları söyledi.
Bir şey olmaz. Her yağmurdan sonra mahallenin son hali. Çek, şu şekil çek. Bu ikinci defa söylememiz, kimsenin geldiği yok. Yol komple pis su altında. Bu kanalizasyon gider suları. Aynı şekil benim her yağmurda çektiğim çile. Burada dört daire var. Dördü de aynı bu şekil. Bütün girişlere pislik. Evde yaşayan çoluk çocuğumuz var. Yine aynı şekilde bunlar hep hastalık yayıyor. Yani yetkililerin bir an önce olaya el atmalarını istiyoruz. Yani mağduruz. Her yağmurda da aynı bu şekil pislik peşinde koşuyoruz biz. Sola doğru geç. Dur abi.